Mutluluk deyince akla hemen onun adı gelir. Eti eti eti. Kendimden geçtim, kusura bakmayın. Evet, sonunda 2016 bitiyor. 2017'ye geçiyoruz. Bütün ndng ailesi için umarım çok güzel bir yıl olur. Eti bana bir soru sordu. 2016 denince aklına ne geliyor? Ve ben de ndng ailesi olarak size bu videoyu hazırladım. 2016'dan bu videoların hepsini bir bir hatırlayacaksınızdır. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Ve yemeden önce bir şeyleri mutlaka koklayın.
Batur.
Yok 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 yok.
Kameraya kafa atar. Ayakkabısına çift düğüm atar. Otururken bağdaş kurar. Saçlarına çok takar.
Adam muhteşem. Keki.
Enes Batur, YouTube budur Enes Batur.
Enes Batur. Evet, bir sürü utanç yaşadım. 2016'dan biraz nostalji yaşayalım. Çılgın çocuk. Happy Wheels.
Şu sinir bozucu müziğini keser misin yani?
Evet, şu an çok utanıyorum.
Kulaklarıma sanki küçük bir çocuk vuruyormuş gibi hissediyorum. Baba yanlış şaka maka çaktırmadan haritayı yaptın sen. Susar mısın? Bak burada bir aşk var.
<laughs> Oradaki şey benim nasıl aklıma geliyor? Ve bu 2016'nın en değişik olaylarından biri de saçımı boyamamdı. Şuna bakar mısın? Abi. İyi ki saçlarım şu an o kadar sarı değil.
Şu an Almanya'da işsizlik maaşıyla yaşayan bir Almanca abi.
<laughs> Almanya'da işsizlik maaşıyla yaşayan Almanca abi gibi.
Ben sana bunları aldım.
Dans edeceğim bunlarla.
Aynen. Bu güzel böyle kelebek ve tütüyle birlikte.
Bu da Meryem'le olan videomuz. Bundan sonrası duymak istemiyorum.
Beni böyle sevecek, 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 sevecek birileri var mı?
Bana tütü dansı yaptırıyor.
Beni böyle sevecek, sevecek, sevecek.
Bütün ndng ailesine merhaba. Bu konuşmayı yapma zamanı gelmişti. Pek ciddi kalabilen bir insan değilim ama bugün ciddi olalım. Şaka yapıyorum. Bugün çok güzel bir gün. ndng ailesi 2 milyon oldu. Oradaki kadar ateşli bir sesle söyleyebiliyor muyum? ndng ailesi 2 milyon oldu. Bu yılki en önemli şeylerden biri ise bu yıl 2 milyon olduk. Ama yakında 3 milyon olacağız. ndng ailesi durmadan durmadan atmaya devam ediyor. Efsanesiniz. Kutudan <laughs> ne çıkar challenge yapmıştık. Bana tavuk çıkmıştı abi, şuna bak, Batman gibi. <laughs> Abi çok manyağım ya. <laughs> Tamam oturdum.
Benim kızım galiba.
Bas bas.
Emin misin?
Evet. Tamam dur. Dur. <laughs> Uçağın üstüne araç bindirip uzaklara uçmayı deniyorum.
Geliyorum. <laughs>
Yeşil herhangi bir şeye tıklama. Burası son. Abi çok meraklıyım, dur bekle. Hazır mısın?
Aptal sayılırsınız.
Aptal sayılırım.
Doğru sayısı 45. Aptal sayılırım ama değilim.
Bakın 75 30 tane yanlış, aynı benim üniversite sınavım gibi yani. Ama bilgisayar mühendisi oldum işte, bu kadar. <laughs> Abi ya. Kendimi mal ilan ediyorum videoda ya. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şu an utanıyorum.
<laughs>
Mutlak olmayan kaderde mutlak olan bir Enes Batur vardır.
Abi. Utancımı çikolatayla bastırıyorum.
Oynamaya gerek yok bebeğim yani.
Yok. Öpsün mü? Bilemedim şu anda.
Abi Orkun nasıl yapmışım? <laughs>
Kesinlikle korkmuyorum. Ne kadar ruhsuzsun. Biraz hisset içinde.
Toygu'yla korku oyunu oynuyoruz bak.
Aa geliyor.
Zaten.
Ben senden korkmuyorum.
Oyunun sonunda gebereceksin.
Korkuyorum. Aa. Aa! <laughs> Orada da var, orada da var. <laughs> O neydi lan öyle?
Tam bu taraftan geber.
<laughs> Bak bu da Michael Jackson yaptığım video. Taklit ediyorum. Tam bir Michael Jackson'ım. <laughs> Abi tam bir utanç challenge ya. <laughs> Ciddi ciddi yapmaya çalışıyorum ya.
AB mother in love, did you do we, did you do we each other, we so love, escape to us, escape to my love.
Bu da AB Kaynana şarkısının İngilizcesi. Love. We us. Escape to my love.
Çıldır.
Kudur. Kudur. Bak burada da Meryem'e çıkma teklif ediyorum. Meryem, senin haberin olsun diye arıyorum. Bundan sonra ikimiz çıkıyoruz, anladın mı? Ne kadar havalıyım.
İşte bu iş böyle yapılır.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family.
Alexis Texas'ın fotoğrafını Instagram'dan paylaş ve altına canım dostum canım arkadaşım yaz. Alex arayacağım da uçağa binecek de gelecek de.
Alexis kankamı çağırıyorum bakın. Bu çok önemli bir video.
Neyse siz isterseniz yaparım lan. Yaparım. Elim acıdı.
Alexis kameralarda bir çıkmayı sevmiyor da şurada tam yanımda duruyor. Siz onu aldırış etmeyin. Çekiyorum. Efsane Photoshop.
Altına 1 milyon abone butonu verdi diye bölüm çektim Kevin ya. Ama 1 milyon abone butonunu yolladı Kevin. Adamsınız be.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop.
Ben niye kudurmaya çok müsaitim ya? Neyse devam edelim. <laughs> Bak. 1 milyon abone butonuna kişniyorum.
Üçüncü kere mi?
Üçüncü kere.
Kanka bence ıslah vur. Vur kardeşim vur vur.
Yeter yeter. <laughs>
Çocuğu niye öldürdün?
Öldürmedim be gerizekalı.
Çocuğu niye öldürdün?
Ben kurtaracaktım.
Çocuğu niye öldürdün?
Git yerden vazgeçtim.
Çocuğu niye öldürdün?
Sana sakin. Çok çok güzel vuruyorum.
Üzülme Mervan.
Eyvallah.
Zak diye vuruyorum ya.
Yat.
Kel.
Sen.
Kel.
Yat sen.
Kel.
Sen.
Kel.
Sen.
Çok güzel
Çok güzelsin.
Burada da
olduğun için çok güzel.
Onu için çok güzelsin.
Kel.
Sen.
Kel.
Yani kel diyor, ben sen anlıyorum ama ağzıma bakarsanız kel ve senin aynı olarak söylendiğini. Yani orada sen çok güzelsin demekle kel çok güzel demek aynı şey. Kulaktan kulağa fısıldama challenge oynuyoruz burada.
Murat veriyor.
Bu da crossbar challenge'dan efsane yapmayı sevdiğim şeylerden biriydi.
Hadi sen abi. Hadi Murat.
<laughs>
Vuramıyorum ki. Son bir şans. Artık ayak kalmadı.
Of. Efsane vuruyor ya. Abi çok güzel zamanlardı ya. Duygulandım. Ay burada da en iğrenç pizzayı yiyoruz. Ay. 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 Of.
Oğlum bu çok acı.
Ben çikolata yiyeceğim ya, bu ne ya?
Çekme şunu, vallahi kusacağım ya. Sen bir iğrençsin.
Size çok havalı sevgili taktikleri veriyorum. Karşılaşmıştık. Bizim asansöre 16 kişi binmiştik ve asansör kalmıştı 16 kişi bindiği için. O da o asansördeydi 16 kişinin içinde. Ondan sonra Instagram'dan bana mesaj attı. Evet, ilk mesajı o attı. <laughs> İlk mesajı kızlar atabilir yani. Bunu unutmayın. Bu senenin en önemli altın soru şeyi bu.
Şaplakla beni Pakize.
<laughs>
Meme uçlarını
Abi her seferinde gülüyorum buna ya. En güzel yaptığım challenge'lardan, videolardan biriydi bu da. <laughs> En yakışıklı YouTuber.
En yakışıklı YouTuber. A. Hot Bros Fırat. B. A şıkkı. C. B şıkkı. D. C şıkkı.
<laughs>
E şıkkı diye bir şık yok beyefendi lütfen. 4 şıktan birini söyleyin.
A.
Doğru cevap.
Yeah! Fırat'ı özledim ya. Ah be, ne zamanlar geçirmişiz be. Ah be. 2016 be, ne geçtim be.
Ağzımız öpüşelim ne yapalım?
<laughs> Burada da şey arıyorum. Gözümü kapatmışız, bir şey arıyorum etrafta.
Yılan gibi ilerliyorum. Nerede lan? Sana buldum.
<laughs> Abi yazık bana ya.
Gözlerim daha.
<laughs> Burada da Pokemon girişi yapıyorum. Pokemon oyunu oynayacağız ya. Ben muhteşem Pokemon avcısı Enes Batur. Bugün en güçlü Pokemon'ları evrimleştireceğiz. Önemli şeylerden birisi de Pokemon Go'ydu. Bu yüzden bunu bu videoya ekledim. Güzel zamanlardı. Odamın kapısı kırıldı. Süpürge sıkıştırdım açılmasın diye. Ne kadar zekiyim ya. <laughs> Odamın kapısı kırıldı. Süpürge sıkıştırdım açılmasın diye. Ne kadar zekiyim.
Abi ya. 2016'dan rastgele güzel, mutlu olduğum, eğlenceli videolar aldım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. 2016'yı umarım güzel geçirmişsinizdir. Ama şimdi önümüzde 2017 var. Hepinize 2017'de başarılar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakıyorsunuz. Asla unutmuyorsunuz. Her zaman yanındayım. Her zaman da yanınızda olacağım. Siz nedene geldiyseniz unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Woo! Koluma bak. Ne kadar çılgın. Woo! Mutluluk denince akla hemen onun adı gelir. Annesi namaz kılmayıp torununa kız tavlamayı öğreten dede seni de unutmadık. <laughs> Sendik. <laughs> Güzel. Gelmiyorum savaşa falan. Gidin siz. Ah. Gelmeyin. Bütün ülke duman altı. Biz Noel Baba yok. Müslüm Baba var. O da bacadan değil damardan giriyor. Tabii ki parmakları.